Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Su. Bugün en yakın arkadaşım Ateş ile Minecraft'ta Lucky Block Challenge yapacağız yine. Üçüncüsü bu arkadaşlar, haberiniz olsun. Neyse hemen geçelim yerlerimize. Ne yapıyorsun Ateş?
İyiyim Su, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya, ne yapayım işte, Lucky Block oynayacağız şimdi. O zaman ufaktan yerlerimize geçelim de arkadaşlar beklemesin, tamam mı?
Tamam, yerlerimize geçelim, ben de hemen geçeyim, tamam.
Tamam o zaman ilk ben kıracağım o zaman, hazır mısın?
Hazırım bakalım, kır bakayım sana ne gelecek.
Arkadaşlar eğer daha fazla böyle videolar gelsin istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen, tamam mı? Hemen açıyorum şimdi. Hop bakalım. Olta geldi.
<laughs> Ho, sana olta geldi. Dur ben de açayım hemen şimdi.
Tamam hadi aç bakalım.
Tamam dur bakayım bir dakika. Ben kutumu burada açacağım. Su. Bakalım açıyorum.
Tamam aç.
O baksana bir sürü altın elma geldi ve normal elma geldi. Büyülü elma ve altın elma.
Evet.
Bir tanesini yiyeyim dur bakayım. Nem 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 nem. Oh, mis gibi oğlum, mis gibi.
Bence de şimdi ben açıyorum. Hazır mısın?
Aç bakalım sen de şimdi aç.
Açtım. Bunlar ne? Ya bunlar ne böyle?
<laughs> Sana biraz kötü şeyler geldi. Su, onları altına koy da orada otur.
Arkadaşlar hemen bunları buraya koyuyorum ben. Tamam tamam. Sen kır ya.
Ben de açayım. Tamam, bana bir sürü altın geldi. Su al sana da bir tane altın vereyim de zengin ol biraz. Fakir gibisin he.
Ya of tamam hadi sıra bende, hazır mısın?
Hazırım bakalım. Kır bakayım.
Dur bakalım kıralım arkadaşlar. Hop. Can şans koyunu geldi.
Sana
Tamam bende bu dursun, çok işime yarar.
sana saç konuyu geldi.
Ya git git koyunumdan uzak dur. Ya bırak şunu bırak.
Ne? <laughs> Ben alacağım, ben alacağım.
Hayır bırak ya, böyle bir şey yok ama.
Me me. Benim olsun ama su ya. Bak bak burada çok güzel duruyor.
Hayır ya hayır. Benim koyunum bana çıktı. Bırak şunu artık, git başımdan. Hayır ya Ateş yapma.
Tamam tamam hadi sen olsun. Ben de kırıyorum tamam. Tamam kırıyorum bakayım.
Hadi.
O sandık geldi bana. Dur bakayım açayım hemen sandığımı. Elma geldi ve balık malık falan vardı. Hani bunlar bir şey yaramaz. Bunlar çöp su ya.
Bakayım. Evet arkadaşlar genel olarak kötü şeyler gelmiş cidden ateşe.
Neyse buraya eşyalarımı koyayım ama. Burada dursun eşyalarım, olur mu?
Olur. Arkadaşlar böyle şimdi diğerini kırıyorum. Hop bu ne ya? Nether yıldızı geldi. Arkadaşlar böyle şey mi olur ya? Of böyle şeyler gelecekse hiç gelmesin.
Bak senin bak senin MM gidiyor, bak MMM gidiyor.
Efendim.
Ona bir şeyler ver.
Ya öyle duruyor.
Balık falan bir şey ver.
Öyle duruyor. Duruyor öyle. Yerinde duruyorsun değil mi koyuncuk? Ne haber? Merhaba. <laughs> Neyse tamam hadi ya sen kır bakalım.
<clears throat> Tamam ben de kırıyorum. Şimdi kırayım bakayım bir dakika. Gül bak çiçek geldi. Kırmızı çiçek. Ben bunu sevgilime vereceğim.
Gördüm.
Al bak sana buraya koyayım ama.
Yo koyma bana ne, ben kırmızı gül sevmem, mavi olsaydı koyabilirdim.
Tamam ben bunu sevgilime vereceğim, tamam mı? Ben bunu sevdiğim kıza vereceğim.
Tamam istediğine ver bana ne ya, şimdi sıra bende, hazır mısın?
Tamam hazırım bakalım. Kır bakayım, sıra sende hadi.
Dur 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 koyuncuk uzak dursun, onu alalım şuraya bir koyalım da bir de o bir şey olur patlar falan, koyuncuğuma zarar gelmesin. Ya onu alma alma ya, geri koy şunu.
<laughs> Tamam tamam koydum hadi geri koydum tamam.
Tamam hadi kırıyorum, hazır mısın?
Hazırım bakalım kır.
Hop uzaktan kırdım, ne geldi?
Oo bak bir şey diyeceğim Su, onu şeye taksana koyuna.
Bot geldi. Koyuna mı? Koyuna takılmaz ki o.
Bak takılmıyor.
Şaka yaptım. Saf dedik, o ata takılıyor ata.
Ya tamam, dalga geçme benimle. Öf. Bak başına bela geldi.
<gasps> Ya ah.
Bu da ne?
Bakayım bir dakika, buna ne çıkacak bakayım. Kızayım mı şimdi?
Onunla kazarsan vermez ki ama alamazsın ha.
Aa, o zaman doğru doğru. Benim keşke burada elmas şeyim olsa, demirim olsa.
İstiyorsan altınla dene, belki kırılır.
Belki Lucky şeyden gelir, kızdan ya. Ondan alayım mı?
Hayır, alamazsın.
<chuckles> Çekme onu, çekme, bırak bak.
Tamam hadi ya, hadi sıra bende. Kırıyorum, hazır mısın?
Tamam kır bakalım, sıra sende.
Hop arkadaşlar ne geldi? Arkadaşlar aa, iyi şans geldi arkadaşlar. Bir sürü zümrütüm elmasım oldu.
Ben de alayım mı? Ben de alayım mı? Ben de alayım mı? Ben de alayım.
Hayır. Alır alamazsın. Vermiyorum. Bana ne? Tamam arkadaşlar, şimdi bunlar geldi. Biraz sonra buraya da çıkacağım. Bundan da alacağım arkadaşlar. Hatta ne yapayım biliyor musunuz? Bakın burada bana böyle şeyler çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? İlk başta kırdığımda hatta neredeyse. Arkadaşlar şimdi bunları böyle basamak basamak koyacağım, alacağım hepsini. Oh tamam. İstersen kır, bana ne? <laughs> Ha ha. İstediğin kadar kır.
Kırıyorum işte, sana yardım ediyorum. Tam burayı da kırayım mı bunun içinde?
Ne? Onu hayır kıramazsın.
Bunun içinde kırayım mı?
Hayır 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 hayır. Çık buradan, çık buradan. Hadi git, sıra sende.
Tamam tamam çıkıyorum. Tamam ben de kazacağım şimdi.
Seninkini aç.
Bak bekle, bana şimdi daha şanslı bir şey gelecek. Bam bak patladım, gördün mü işte her şeyim gitti.
<laughs> Arkadaşlar her şey gitti ateşin. Ateş geri gel.
Geldim geldim, buradayım işte ama bana çok kötü şans geldi Su. Of ya.
Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar sıra bende. Hazır mısın Ateş?
Hazırım hazırım ama benim altın elmalarım ha buradaymış, tamam.
Tamam o zaman açıyorum. Arkadaşlar bunlar ne? Arkadaşlar bir sürü şey geldi. Hadi gel Ateş, sen de bunların hepsini açalım.
Tamam açalım hadi, koy bana da at, ben de koyayım, tamam mı?
Tamam o zaman yarısını sen at, yarısını da ben atayım.
Tamam.
Birini sende kaldı biri. Kaç tane var sende?
Bende 3 tane var. Bak ben bir tanesini açıyorum bak.
Al.
Lama geldi.
Lama geldi. Tamam hayır hayır burada açma. Hayır hayır gel burada açalım hepsini. Gel gel ölmesinler.
<gasps> Tükürüyor Su bu bana. Tüy yapıyor tüy.
Ya tabii tükürür öyle yaparsan, ne bekliyordun? Hadi gel gel.
Dur üzerine bineceğim. Geliyorum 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 gel.
Ya binemezsin. Açalım. Arkadaşlar böyle bir şey. Aa bu da ne arkadaşlar?
Ne oldu?
Bir şey geldi ve beni öldürdü.
<gasps> Su bu çok güçlü galiba.
Bu neymiş? Evet çok güçlü zaten. Bundan nasıl kurtulabiliriz ki ya? Bu da senin cesedine.
E peki bir şey diyeceğim. Ha, burada cesetlerimden eşyalarımız da gitti ama.
Ya bu aşağıya düştü cesetli eşyalarım. Bak geri gelir kırınca bana geri geldi. Arkadaşlar şimdi iki tane daha var. Şundan koyacağım. Aa yine aynı şeyden. Ya arkadaşlar bu hep aynı şeyden veriyor.
<gasps> Su bir şey diyeceğim. Bu çok güçlü bence. Bu çok güçlü. Biz bunu nasıl öldüreceğiz?
Ya öldüremeyeceğiz gibi gözüküyor. Bir saniye. Tamam Ateş, şimdi bir tane daha açalım. Ben bunu buraya koydum. Al silahlı asker geldi işte. Bak yine öldürecekti beni. Diğerini de buradan koyuyorum.
Dur ben de açacağım. Bir dakika dur, ben de açacağım şimdi.
Aa böcek geldi, aşağı doğru düşüyordu. Buraya geliyor, beni öldürecek. Yardım et. Ateş. Ateş.
Nasıl yardım edeyim? Bir şeyim yok. Silahım falan yok. Su. Bir dakika dur, geliyorum geliyorum dur.
Ya of arkadaşlar bunlar çok güçlü ya.
Çok güçlü Su bu.
Böyle olmaz ki böyle. Sürekli öldürüyorlar bunlar bizi.
Ateş sıra sende. Dur bakayım. Aynen sende sende. Hadi aç.
Tamam ben de açayım bakayım. Bir tane açıyorum. Şimdi ne geldi? Oha bir sürü yumurta geldi ve elma geldi.
Yumurtayla elmas geldi.
Elmas geldi.
Elmas elmas elma değil saftirik.
<laughs> Ben bunlarla var ya neler yapacağım neler neler. Bak tavuk mavuk var burada.
Benim de bir sürü elmasım var. Ben de bir sürü şey yapacağım. Görürsün. Şimdi bir tane daha kuruyorum. Hazır mısın?
Kır bakayım, hazırım.
Hop. Arkadaşlar ya bu yine aynı şey geldi arkadaşlar. Hep bundan geliyor bana da. Ben bunları hiç sevmiyorum ki ya. Of. Neyse tamam.
Tamam, ben de kazıyım mı?
Hadi kır.
Ben de şimdi kazıyım mı?
Kır kır tamam hadi bakıyoruz.
Tamam kırıyorum bakayım. Oo bakayım.
Arkadaşlar iki tane birini bana versen onlar bir işe yaramıyor zaten.
Sandık geldi.
Ver orada eşyalarımızı saklarız en azından. Gelip bizi bir şeyler öldürüyor sonra.
Tamam al bakalım, bir tanesini vereyim sana hadi.
Arkadaşlar şimdi bu sandığı gidip buraya koyacağım. Bu arada bu sandık kendimize özel bir sandık.
Su bana bak su.
Efendim.
<clears throat> Bir dakika, bir daha söylesene.
Lamaya nasıl bindin?
Bir de biraz öksürdüm. <clears throat>
Lamaya nasıl bindin Ateş?
Bak çok güzel gidiyor. Bak götürüyor beni saf direkt bak. <laughs>
Evet de nasıl bindin ki? Arkadaşlar baksanıza.
Üzerine çıktım ama atıyor beni.
Aa ben de binebiliyorum. Beni de attı. Neyse tamam tamam. Bir tane daha açalım şimdi. Sıra bende. Hop. Arkadaşlar buradan zırh kask bunlar geldi arkadaşlar. Bu zaten bir işime yaramıyor. Ateş al, ben de sana bunu vereceğim al.
Tamam at bakayım.
Hop. Şimdi sende hani 4 tane yaratık vardı ya, 4 tane hani sana şey attım.
Ha ha evet evet.
Sonda onları öldürelim mi kaldığımız eşyalarla?
Ama bunlar çok güçlü Su.
İyi tamam o zaman devam edelim. Arkadaşlar ateş...
İstiyorsan bir tanesini koyayım.
Hayır hayır şimdi hepsi bitince öldürmeye çalışırız olmadı. Deneriz.
Tamam tamam. Bunu kırayım bakayım bir dakika.
Şimdi kır.
Oha bir sürü TNT MNT geldi.
TNT düzeneği çıktı. Arkadaşlar bunlar bir işe çok yaramıyor. O yüzden bunları böyle aşağıya salla istersen Ateş.
Sandığın içine koyacağım. Bu su belki lazım olur.
Tamam sen bilirsin. Arkadaşlar bunu da geri attık ateşi. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bakın kendime çekebiliyorum hem de zarar vermeden. Hazır mısın Ateş?
Hazırım hazırım. Şimdi bende mi sıra peki?
Ha bakalım bende mi? Sende sende sende. Hadi kır.
Tamam kırayım bakayım bir dakika, şimdi kırıyorum. Oo bak bak.
Elmas bot geldi.
Oo elmas melmas geldi bana Su.
Elmas botunu giy hadi ya. Bot işimize de yaramayacak ikimizin de. Hadi şimdi ben kıracağım.
Bak çok güzel oldum. 10 numara oldum. Elmas gibi oldum. Elmas.
Kırıyorum arkadaşlar. Hop okum düşmeden geri aldım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Hadi sen kır.
Tamam kırıyorum bakayım bir dakika.
Yine yumurtayla elmaslar geldi.
Oha yine elmas geldi ve yumurta elmas geldi. 40 tane elmasım oldu Su. Çok şanslıyım. Bak burada yumurtacıklar var.
Ay yavrucaklar. Ben de alacağım bir tane. Ya niye gelmek istemiyorsun? Ah tamam. Arkadaşlar bakın. Elimde böyle ufak minnak bir tavuk var. Şimdi geri koyalım onu. Devam edelim Ateş. Ben kırıyorum. Hazır mısın?
Hazırım, kır bakayım, sıra sende.
Hop. Arkadaşlar buradan balık çıktı. Ben şanslıyım yazıyor balıkta. Tamam bu dursun böyle. Şimdi sen de kurt yavru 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 köpecikler köpecikler.
Ben de kırıyorum. Oo bak bir sürü köpeklerim oldu. Kurtlarım oldu. Gel bakayım buraya kurtçuklar. Gel bakalım buraya. Su bana sakın vurayım deme ha.
Ben sana vurursam galiba onlar saldırıyor bana. Evet bak saldırıyorlar.
<gasps> Saldırıyorlar bak sana.
Arkadaşlar durun, peşimi bırakmaları için ne yapabilirim ki ya?
Gel.
Of.
Gel buraya, gel buraya, gel. Gel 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 gel.
Arkadaşlar tavuğu yedim bu arada. Neyse tamam tamam, devam edelim. Bana saldırmıyorlar.
Gel buraya küçük küçük, gel buraya gel.
Bir şey olmaz, tamam tamam.
Gel buraya küçük küçük.
Hadi gel gel, sıra sende Ateş. Ya pardon, ben de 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 unuttum.
Tamam, sıra bende mi? Son bir tane mi kaldı?
Ben kırıyorum. Arkadaşlar elmas kazmayla elmas kürek çıktı.
Bak benim köpeğim seni kovalıyor. <laughs>
Şimdi arkadaşlar hemen bu köpeği saldıracağım da öldürecek ya beni bu. Şimdi durun, bunu da vurayım. Öldürdüm arkadaşlar.
Tuk kız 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 tuk kız kız kız.
Arkadaşlar öldürdüm, ben kurtuldum. Şimdi bir saniye. Sonuncuyu açıyorum ben, hazır mısın? Sonuncuyu ya da sen aç, sen aç.
Hazırım hazırım. Tamam, ben açıyorum şimdi.
Kendi sonucunu aç önce.
Oo bak ne geldi.
Aa,
Bir dakika, bunu basalım bakayım ne gelecek.
arkadaşlar iki ihtimal. Aa iyi, bir sürü elmas geldi.
Oo baksana bir sürü elmas altın geldi. Ama bazıları aşağı düştü Su.
Şimdi sonuncu da bende. Bakayım. Bilmiyorum ki, göremedim. Yapacak bir şey yok. Sıra bende. Hazır mısın?
Hazırım bakalım, aç bakalım.
Hop, elmas özel zırh geldi.
Oo elmas geldi sana.
Arkadaşlar özel elmas zırh geldi. Oley be. Arkadaşlar eğer daha fazla böyle video gelsin istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir de bildirim zilini açarsanız çok seviniriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Bay bay.